Arkadaşlar. Hepinize aleyküm selam dayılar. Bugün dayılar Brawl Stars
oynamayacağım.
Evet dayılar, başlayalım akiler. Evet.
Başla başla.
Adımız ne olsun? <laughs> Evet arkadaşlar. Oo, arkadaşlar. Çok iyi bir hesaba denk geldi. Evet arkadaşlar. Hemen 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 bir Brawl Pass alalım arkadaşlar. Evet aldık arkadaşlar. Çok işimize yarar zaten arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Evet, hemen kutu açılımına başlıyoruz arkadaşlar. Başladık arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak arkadaşlar. Oo, Jesse.
Jesse çıktı.
Kupa çıkmıyor muydu lan bu? Neyse, bizi ilgilendirmez arkadaşlar. Başlayalım, devam. Çok şanslı, çok şanslı. Oha ya, ne oluyor? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kanalıma abone olmuyorsunuz. O yüzden aklımıza bir şey geldi. Biz abone için her şey yapacağımız yüzünden bugün kolumu keseceğim abone için. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi kolumu kestim. Eğer Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Rubik Küp nasıl çözülür en hızlı anlatım. Başlayalım. Görüşürüz. Bay bay.